Evet arkadaşlar, Süper İkili 58 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün PlayStation 5'ten Sackboy oyunumuzu oynayacağız. Biz aslında Sackboy'u eskiden oynamıştık. Yani birkaç adaya falan geçmiştik. Şimdi ilk bölümden başlayarak en baştan oynayacağız. Başlıyoruz.
Arkadaşlar ben burada şu Viking kostümünü alacağım. Başlıyor arkadaşlar.
Biraz buraları geçelim. Nasıl geçiyoruz? Aha.
Yok geçmeyelim, izleyelim.
Uzun süredir oynamıyoruz. Hangi tuşla basıldığını bile biraz unuttuk.
Hah, geldi.
Geçin.
Hah, başladım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ha, bırak beni.
Ben ikinci bölümde bu bölümde, yani bir dahaki oynayacağımızda bu bölümden oynamayak.
Ha.
Daha iyi ileri bölümlerden oynayalım.
Tamam. Evet. Diğer bölümün gelmesini istiyorsanız sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Hatta belki videonun sonunda oyunlarımızı da gösteririz ki söylersiniz abi şunu oynayın, abi bunu oynayın diye.
Abi ne alaka ya?
Oğlum biz büyüyüz.
Ha. Gel ya, ben git neyse tamam.
Gel buradan gidelim. Yuhuu. Gel gidelim.
Sen öbürüne git. Oho.
Aa, ben öldüm.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya yanlışlıkla öldüm.
Aa, ilk bölümdeyiz.
Öldüm.
Burada gizli alan falan var mı?
Yok. Hah, doğdum ben de.
Oo, iyi
Canavarlar çıktı. Vur.
Ya boş ver ya. Tam bir tane can geldi. At onu.
Hah. Ağaç büyüdü. Yes.
<laughs> Hep çoğunu ben aldım. Of be, yes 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 yes.
Bana ne?
Bunu ben alayım. Sonra hediyeleri bana bırakın ha.
Tamam.
Şey, ikinci konsol olduğum için bana benim hiç kıyafetim kalmıyor. Alsam at.
Gelsene.
Dur ya.
Onları sen al. Benim de kendi şeyim var. Ben de kendimkileri alacağım.
Dur gelsene be. Biraz. Of ya, ne yapıyorum? Biraz gel ya. Elsiz misin? Nereye atıyorsun?
<laughs>
Vur ana, vur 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 vur. Cana git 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 git.
Lan gel.
Heh, aldım. Sonunda. 5 canımız. Oho.
Yürü hadi. Hadi ben de burada bekliyorum.
Bekle dur. Şunları da alayım.
Hadi hadi.
Tamam.
Ben de doyayım.
Doğdum.
Tohum ne yaptın Yusuf?
Tohum yap, bir şey yapmadım ben.
Yok mu?
Yok galiba, tohum yok. Olsun.
Nerede ya bu tohum? Versene.
Hadi. Yok işte tohum ya. İnat etme, gel.
Dur merak ettim. Belki üstü falandır. Ha, neyse boş ver harbi.
Ben tohumu buldum, gel. Hadi gel. Bakalım kim daha fazla kapacak. Ya ne yapıyorsun? Haha.
Ben alacağım.
<laughs> Ya bıraksana beni. Ya bırak işte ya. Ya bıraksana.
<laughs> Tamam tamam.
Ne yapıyorsun? Bak bir de benim eşyalarımı almaya çalışıyor. Oho. Zıplat beni Scotty. Ah ne oldu? Ha, bölüm bitti galiba.
Bu bir hayalperest küresi. Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu.
Oo, hayalperest küresi.
Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın.
Neyse geçtik. Ve bitti. Bakalım kim kupayı kazanmış.
Kupayı çalma, kupayı çalma. Ben kazanırsam kupayı çalma.
Tamam, sen de benimkini çalmasın. 15 değil. 30 değil. Yes.
Buradan O güzel.
Kim kazandı?
Sen.
Nereden biliyorsun? Çalma bak sakın kupamı ben kazandıysam.
Niye geçtin kupasını görecek? Ha doğru.
Ah sen. Neyse.
Bunları kazandık yani. Eskiden yok. Gel birazcık daha kolay bir bölüme, ay zor bir bölüme geçelim.
Tamam gel buradan.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde hangi bölümleri oynamamızı istediniz yoksa bizim kaldık sonuncu adaya git.
Tamam. Bizim kaldığımız bölüm burası.
Ama bu oyun gitmeyecek miydi?
Aa.
Neyse ilk sadece bir tane bölüm çekmiş oluruz. Gel sonuna bak.
Ya
Biz yanlış dünya geldik.
hayır bu dünyadayız.
Bu dünyada mıyız?
Bunları yaptık.
Ben bir eski dünyada kaldık zannediyordum. Bekle dur bekle. Buradaki paraları alayım bari.
Tamam. Ya zaten çok işimize yaramıyor.
Yani nasıl işimize yaramıyor ya? Benim üstüm yok ya. Çırılçıplak.
Ha bak bunu oynamamışız.
Tamam bekle. Hayır hayır. Yuvarlak de.
Gel girelim.
Yuvarlak de.
Hayır.
Hayır, yuvarlak de. Para alacağım. Ana.
Hayır Emir. Düştü.
Evet arkadaşlar az önce telefon düştü.
Aa ben
Yuvarlak de.
Tamam.
Bir dakika şunları alayım.
Korkarım yeterince hayalperest kuren yok. Ama eminim birkaç tane bulabilirsin.
Gel. Aşağı kata inebilir miyiz? Bir bakabilir miyim?
Ya yok inmeyelim.
Haydi bir inelim hadi. Şuraya geçemez miyim?
Ya geçemezsin işte. Geçemiyormuşsun.
Nasıl? Aha burada gizli bir yer var. Gel gel. Gizli bir yer var.
Aa, gizli yer bulduk arkadaşlar. Bunu gerçekten hiç bilmiyordum.
Aç.
Hadi gelin gidelim. Burada da kısa bir bölüm var galiba. Aa, evet öyle. Hadi gidelim bakalım nereye çıkacağız.
Hoppa. Evet, ya buraya mı gitti ya? Evet. Buraya harbi ilk defa geldik. Direkt oyna, direkt oyna.
Aha.
Hadi.
Hiç bilmiyordum. Hadi oyna. Ben yine Viking'im.
Nehir kıyısında kapışma. Galiba yüzeceğiz. <laughs> Oo ateş.
O zora benziyor.
Olabilir, harbi yüzebiliriz.
Neyse hadi başladı bakalım. Zıpladık. Oo.
Nereye? Aa, gidiyoruz.
Yüzüyoruz arkadaşlar. Yeehaw. Aa bu bölüm çok güzel.
Aa üzerinde bir şey düşmesin.
Eğlenceli.
Evet.
Bunu oynamıştık galiba.
Hayır, o ben de, o ben de. Aga ben de ki. O böcükler.
Öldür onları.
Oğlum.
Hah.
Allah. Bana ne tek? Ben gidiyorum, hadi sana kolay gelsin.
Ya beni niye tek bırakıyorsun? Neyse bunlarla baş ederim ben.
Hayır, ben kaldım.
Koş gel.
Öldüm.
Ah.
Niye dönüyorsun? Yallah. Bana niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum, bilerek yapmadım. Ah, öldüm.
Ben de.
Ben geçtim. Hızlı olmam lazım. Sen niye geldin?
Bekle, bir şey yapacağım. Heh.
Ya geride kaldım.
<laughs> İkisini de sana bıraktım. Hadi ölüyorsan öl, geliyorsan gel. Al onu, sakın almadan gitme.
Öldüm, alamadım.
Ben gidiyorum bu sefer. Sana kolay gelsin. Hayır, öldüm. Yüksek bir yer geldi.
Aa, canım gitti ya.
Atayım seni.
Hayır. Ne yapıyorsun? Aklından böyle bir şey geçirme sakın. Aa.
Niye geçirmiyor?
Ya.
Şaka şaka. Tamam, şaka yaptım ya.
Tamam bak sana bir şaka gösteririm.
Gelir gelmez tokatlayarım. Bir daha uğraşmayalım. Yanlışlıkla buraya düştüm. Güzel.
Ya öldüm yine.
Son 3 can. Güzel. 3 tane öldüm. Ben gidiyorum. Bak buraya nasıl geçemiyorum ya? Çift zıplama var mı? Ya şuna şöyle. Öldüm. Doğru. Ama böyle dolacağım böyle. Tamam, birini hallettim. Öldü. Hayır, kendim düştüm.
Ah, bir canımız kaldı. Olamaz.
Aa, bitti bölüm. Yes, kazandık. Bakalım kim kazanmış.
Birinci.
Bölüm tamamlandı.
Biz de kazanmışız.
20 zil.
Üçüncülük, dört, ikincilik olmadı. Ben kazandım.
Aa, sen kazanmışsın. O kupa benim.
Ya!
<laughs> Yes.
7. İkinci sen anca ağla.
<laughs>
Oo, hak yerini buldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hatta oyunlarımızı da gösterelim böyle. Sackboy, FC, Hard Wheels var, Fortnite, PES, It Takes Two, bir tane oyun bilmiyorum ismi, Playsroom ve Crew 2.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda hoşça kalın.
Bye bye.